Alo.
Hoca.
Efendim.
Gelsene sen aşağı.
Bekle geliyorum. Hayırdır Kerem, gecenin bu vaktinde ne işin var burada?
İnsan önce bir hatır sorar Cihan Hoca.
Ya affedersin. Nasılsınız Kerem Bey?
Vallahi hiç iyi değilim hoca.
Tahmin ettiğim gibi.
Allah Allah.
Bak Kerem, her ne yapmayı düşünüyorsan bu sadece sana zarar vermez. Bana da verir.
Baba.
Normalde gecenin bu saatinde benim kapıma gelen birine her kim olursa olsun benim yapacağım şey belli. Ama işte bizim durumumuz farklı. O yüzden her ne söyleyeceksen
Sen ne güzel kıvırıyorsun ya.
anlaşıldı. Biz konuşamayacağız. O halde bir şeyler yapacağız demek ki. Gel hadi.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Kerem'in babasıyım ben, Ahmet.
Cihan.
Kusura bakmayın. Akşam akşam rahatsızlık verdik size de.
Rica ederim.
Kerem'in arabası bozulmuş. Onu almaya geldik biz.
Siz gidin, ben gelirim.
Siz de Kerem'i yalnız bırakmamışsınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi akşamlar. Hadi Kerem.
Baba. <clears throat>
Kerem.
Ufuk.
Baba ne oluyor?
Yok bir şey kızım.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Benim oğlumsun sen. İster kabul et ister etme, çok da benziyorsun bana. Bu öfkenin kimseye yararı yok, sen de biliyorsun bunu. Ben de senin gibiydim eskiden. Hiç düşünmeden böyle bodoslama girerdim. Ama ben zararlı çıktım.
Ya çok saçma. Bizim evin önünde mi bozulmuş yani arabası?
Kızım kaç defa anlatacağım?
Sen de onun için indin aşağıya, öyle mi?
Evet.
Benim için gelmemiş yani.
Bundan sonra da gelemez zaten. Kerem'le arana mesafe koymanı istiyorum.
Yok artık.
Var. Kerem'in yanında görmeyeceğim seni.
Oldu baba. Bir kere kimle görüşüp görüşmeyeceğimi sen karar veremezsin, tamam mı? Ayrıca biz Kerem'le aynı okuldayız. Bunun farkında mısın?
Odana çık.
Baba sen sürekli böyle...
Odana!
Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun yine?
Sen her şeye karışma hemen.
Ne demek o?
Hıncımı senden çıkartmayayım demek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.